Selamlar hepinize. LCS karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. LCS'te playoff'ların artık sonuna geldik sayılır. Önümüzdeki hafta son iki maç oynanacak. Loser Bracket'ın finali ve ardından da büyük final oynanacak. Loser Bracket'ın önceki turuyla başlayalım. Finalden önceki turuyla, yani Loser Bracket yarı finaliyle başlayalım. Cloud9 ve TSM serisi oynandı orada. Benim çok beklediğim tarzda bir oyun geldi TSM tarafından. Çünkü şeyi gördük, hani playoff'un içerisinde evet form tutan, daha iyi oynamaya başlayan bir haritanın üst tarafı vardı TSM'de. Yani Broken Blade, Spica ve Bjergsen'ın performansları artıyordu evet. Fakat alt koridordan da, yani Doublelift Biofrost ikilisinde zaten başta da Treats'le başlamışlardı aslında. Bu istedikleri agresif alt koridor ikilisini bir türlü bulamadılar. O yüzden bu seri başlamadan önce ben taşıyıcı noktasının ve karşı seçim hakkının Broken Blade'e kaydırılması yönünde bir şeyin onlar adına, bir hamlenin onlar adına daha sağlıklı olacağını düşünmüştüm. Nitekim de öyle oldu. Yani bu seride de aslında bunu kullandılar. Özellikle ilk maçta, yani skor tablosuna belki çok yansımamış olabilir ama Broken Blade'in kurduğu baskı onlar adına çok büyük bir çıkış noktası. Çok önemli bir galibiyet noktası. Zaten istediği bir eşleşmede de oynadı. Lucian'la menzilsiz bir şampiyona karşı oynama fırsatı da buldu. Aynı zamanda haritanın alt tarafında da int muhabbeti olmayınca rahat bir koridor aşaması geçirdikleri zaman. Bu arada Cloud9 tarafı niye habire Ezreal oynayıp duruyor playoff'ta? Yani işte belli yani şampiyon niye eskisi kadar oynanmıyor'nun sebebi belli. Çünkü menzil dezavantajı da koridorda istediğini yapamıyor Ezreal ki playoff'un önceki turlarında da aslında bunu devam ettirdiler. Ama sanki bu daha yeni nesil, daha uzun menzilli nişancılara, yeni nesil derken şu son metana son geldiği haldeki uzun menzilli nişancılara pek yönelemiyor gibi hissediyorum Cloud9 tarafını. Bu maçta da Ezreal'dan açıkçası çok istedikleri katkıyı aldıklarını söyleyemem. Abi Ezreal kaynaklı kaybetmediler tabii ama Lucian'a engel olamadıkları için kaybettiklerini söyleyebilirim ilk maçı. Serinin ikinci karşılaşması, seri 1-1'e getirdikleri maç. Bence bu çok çok tatlı bir draft galibiyetiydi Cloud9 adına. Yani TSM'i her koridorda rahatsız edebilecek eşleşmeleri buldular. Üst koridorda Lillia Shen eşleşmesinde Lilia'dan rahat ettiler. Orman eşleşmesinde üstün oldukları bir nokta vardı. Orta koridorda üstün oldukları bir nokta yoktu. Gerçi yani erken aşamadan sonra erken aşamayı iyi atlatırsa rahatlayabilir daha sonrasında Akali ama özellikle ormancıların etkisiyle birlikte ve Ezreal'dan kurtulmanın da etkisiyle birlikte çok görece rahat bir galibiyet aldığını söyleyebilirim Cloud9'ın ikinci maçta. Üçüncü maç yine bir Lucian Sett eşleşmesi. Aynı zamanda bu sefer Bjergsen'ı çok etkin, çok harita, yani haritayı Bjergsen oynadı maçın içerisinde.
Yine bir Ezreal vakası. Abi ben anlamıyorum yani. Alıp alıp kaybetmekten ne keyif alıyorlar gerçekten anlamıyorum. Şampiyon kötü olduğu için değil. Şampiyon şu ana uygun olmadığı için problem yaşıyor. Çünkü menzil çok etki ediyor koridor aşamasında Ezreal'ın işi için. Ha, koridor aşamasını iyi atlatsanız bile bu sefer de şöyle bir problem çıkıyor. Haritada daha aktif olabiliyor ve kompozisyonunu daha kolay kuruyor TSM tarafı. Neden daha kolay kuruyor? Çünkü Senna'nız, eşiniz, hatta Jhin'iniz olduğu zaman yanına ne destek alırsanız alın iyi çalıştırabiliyorsunuz. Nişancıdan kaynaklı olarak bu. Kendi kendine iyi çalışıyor zaten şampiyon. Ama Ezreal aldığınızda koridor aşamasını daha rahat geçirmek için başka önlemler almanız gerekiyor bu şampiyonlara karşı. Veya haritada daha aktif olabilmeniz için. Bu arada hani şeyi de eklemem gerekiyor. Abi 2020'nin sonuna geldik, hala Rek'Sai'yi alan falan var. Gerçi Evelynn var diye direkt almak istediler. Hani Evelynn'i kontrol alırız, erken önde düşürürüz falan diye ama bitmiyor ki oyun o dakikalarda yani. Bir de Bjergsen böyle oynadığı zaman yenmek zor oluyor haliyle. Ve 3. maçı böylelikle kazanmayı başardı TSM tarafı. Dördüncü maçta kurdukları kompozisyon bence biraz sıra dışı demeyeyim. Çünkü Zilean Skarner kombosu daha önce çok kullanılmış bir kombodur. İkisi bir aradayken. Fakat şu anki koşullar altına, yani şu metanın son geldiği noktada ben böyle bir şeye yönelmelerini beklemiyordum açıkçası. Çünkü yani evet, ormandan agresiflik isteyebilirsiniz erken aşamalarda. Ve bunu yapabileceğiniz şampiyonlar var. Ama Skarner'ınkinin tutmama ihtimali çok daha yüksek diğerlerine. Yani mesela atıyorum Sejuani, baskınlarla agresiflik istiyorsunuz diyelim. Sejuani'nin baskınları tutmasa bile faydalı olabileceği noktalar var Sejuani'nin. Skarner'ın şöyle bir problem var. Evet, ultisi için belki QSS alınıyor. QSS almaya zorluyor diye düşünebilirsiniz. Fakat QSS'i aldıktan sonra evet 1300 gold'u rakibinize verdiriyorsunuz. Fakat size şampiyonunuz oyundan siliniyor direkt. Hiçbir fayda vermemeye başlıyor şampiyon. Ben o yüzden biraz riskli bulmuştum Skarner tercihlerini. Ama hem bireysel oyunculuk oyun farkı, yani Broken Blade Playoff'ta çok açıldı. Mevsimin içerisinde çok kötü gözüküyordu Broken Blade kendi standartlarında ama playoff'ta onun da açılması, onun da ekstra bir baskı noktası olmasıyla birlikte ve sorumluluk belki de Doublelift'in üzerinden alındığı için Doublelift de mesela çok iyi seri geçirdi. Ama agresiflik noktası değildi TSM'in. Belki de onun agresiflik noktasından uzaklaştırılmasıyla birlikte daha iyi performans gösterdi ve TSM 3-1'lik galibiyetle Cloud9'ı yendi ve Worlds'e gelme hakkını da kazandı. Cloud9 de evine döndü. Yani 2020 yılının belki genel toplamda en çok maç kazanan, en iyi oynayan takımıydı genel toplamda Cloud9 ama sonunu getiremedi ve Worlds'tan uzak kalmış oldular.
Diğer serimiz Winner Bracket serisi. Öldüm öldüm dirildim izlerken. Yani öldüm öldüm dirildim aslında yanlış oluyor. Çünkü heyecandan öldüm öldüm dirilmedim. Baygınlık geçirecektim seri bitene kadar. <laughs> Çok uzun bir seri oldu. Zaten yani çok uzun bir hafta sonu olmuştu hepimiz için. Daha Perşembe günü LPL finalinden başlamak üzere. Ama işlerin en uzun süren de buydu. Bu seriydi yani. Oldukça yakın bir seri oynandı. İlk maçta ben açıkçası bir noktada yani TL aldı bu maçı noktasına, yani o noktayı hissediyor gibiydim. O comeback geliyor gibiydi maçın içerisinde. Çünkü iki taraf da çok iyi scaling'e sahip fakat çok iyi scaling'e rağmen bir Akali farkınız var. Akali çok etki ediyor güçlendiği zaman ki güçlenmiş daha ne kasacak yani. İkinci nokta, FlyQuest tarafında bireysel ufak tefek hatalar geliyordu. Fakat ben ne zaman işte bu maçı galiba TL aldı dedim. Ondan sonra TL tarafından tuhaf tuhaf hatalar gelmeye başladı. Ve o tuhaf hataları çok da iyi cezalandırdı FlyQuest tarafı ve seride 1-0 öne geçmeyi başardı. İkinci karşılaşmamız serinin 1-1'e geldiği karşılaşma. Daha çok erken oyundan zaten çok büyük üstünlük aldılar. Yani iki tarafta erken oyun odaklı ormancılara gittiler ama Team Liquid tarafının kumarı biraz tuttu diyelim ilk maçta. İkinci maçta. Erken oyun kumarı. Aynı zamanda alt koridordan da bu kadar öne geçtiğin zaman, bu kadar yani nişancınız bu kadar öne geçtiği zaman hangi nişancı olursa olsun zaten dövüyor rakip takımı. Nitekim öyle de oldu. Tactical rakibi dövmeyi başardı ve seriyi 1-1'e getirdi onların adına. Üçüncü karşılaşma benim açıkçası yani izlerken gerçekten FlyQuest'te en beğendiğim maçtı bu. Baştan sona net maçın başından sonuna bu arada. Yani üçüncü maçın başından sonra net şekilde ne yapmak istediğini bilen, TL'in her hatasını cezalandıran, TL'in açık verebileceği noktaların hepsine vurmaya çalışan bir görüntü çizdi FlyQuest. Ben bu maçtan sonra galiba FlyQuest alıyor bu seriyi dedim. Ya bu maça kadar, bu maç oynanana kadar hala yani bir seri 1-1 olmasına rağmen baya baya TL'i favori görüyordum. Ki seriden önce de zaten TL'i favori görüyordum ama bu maçtan sonra benim fikrim değişti. Ben çok beğendim bu maçını. Yani sen üst koridorda kontra, orta koridorda kontra yiyorsun. Kağıt üstüne bir kontra yiyorsun. Alt koridorda aslında senin agresif olmak istediğin koridorda senden daha agresif olabilecek bir ikili var ki hani Zyra belki son zamanlarda seçilmiyor ama Zyra normalde Thresh koridorlarına karşı çok büyük bir çile çektirir. Yani Thresh'in hook atmak çok zor. Çiçekle kendini koruyabiliyor. Çiçek çıkartıp kendini koruyabiliyor Zyra. Daha uzun menzilli artı büyücü çok da fazla dürtebiliyor. Yani Çok kolay değildi buradan sağlam çıkmak ama uygulama olarak muazzam iş çıkardı FlyQuest tarafı. Bence çok iyi maç oynadılar ve seriyi 2-1'e getirdiler. Benim de fikrim tam olarak o noktada değişti. Dördüncü maç FlyQuest yine çok iyi bir iş çıkarıyordu. Ama acayip bir comeback attı Team Liquid. Acayip bir comeback attılar yani. Bu maçın incelemesini de yapmayı planlıyorum. Eğer biraz zaman bulabilirsem. Çünkü hem bu sıralar fazla video çıkmak zorunda kaldım hem de çok fazla maç oynandığı için yetiştiremiyorum hangisini ne zamana koyacağımı. Ama en azından Worlds öncesinde bir iki haftalık boşluğumuz olacak. Muhtemelen orada, yani en geç orada değerlendireceğimi düşünüyorum bu maçı. Bu maçın çünkü izlenmesi gerekiyor. FlyQuest açısından da Team Liquid arasından da çok acayip bir comeback attı çünkü Team Liquid. Yani 3-1'e giden bir seride 3-1'e doğru gidecekti maç. O şekilde giden bir seride hem comeback attılar hem seriye tutundular hem de acayip bir motivasyon kaynağıdır aslında bu tarz maçlar. Yani şeyi hatırlayalım biz işte. Geçen sene Türkiye TBF'deki Supermassive Royal Youth serisini Royal Bandit serisini hatırlayalım. O zaman da Royal Youth mü diyor? Royal Youth'lardı galiba. Neyse. Supermassive Royal serisini hatırlayalım. Closer'ın, Armut'un orada olduğu seriyi. 2-1 öndeydi Supermassive. Comeback yediler dördüncü maçta. Ve beşinci maçta çok daha iyi oynayan taraftı. Bu çok tehlikeli bir mağlubiyet tarzıdır bu. Yani iyi oynuyorsunuz, iyi oynuyorsunuz, iyi oynuyorsunuz. Bir türlü yıkamıyorsunuz rakibi. Tak bir comeback geliyor. Seri 5. maça gidiyor. Genelde buradan kaybeder takımlar. Ama yani Team Liquid'de motivasyonu almış olmasına rağmen ki bence çok iyi maç oynadılar 4. maçta. 5. maçta motivasyona rağmen biz çok daha iyi takımız mesajını verdi FlyQuest tarafı. Power of Evil. Yani hepsini ayrı ayrı tebrik etmek lazım belki. Çünkü çok underrated bir takım. Yani isim isim bakalım. Şimdi Solo atıldı takımından daha önceden. Yani Kuzey Amerikalı bir oyuncu normalde Solo. Amerikalı bir oyuncu. Daha önce takımdan atıldığı için ligde takım bulamadı. Sonra Viper'ın yerine yedekten geldi. Akademiden çektiler. Solo'yu denediler. Formayı kaptı. Hak ede de kaptı. Santorin yıllarca aslında, yani son belki bir yıldır falan adından biraz biraz bahsediyor ama yıllarca hep diplerde olmuş bir oyuncuydu. Ki çok büyük çıkış yakaladı son bir yılda. Bence Power of Evil'la arasında yakaladığı uyum da çok onu değiştirdi. Yani bu seneki yakaladığı uyum. Çok da birbirlerine de çok pozitif etki ettiklerini söyleyebilirim ama playoff'ta şu ana kadar en iyi jungler gibi oynuyor Santorin. Power of Evil zaten hani her zaman playoff'larda formunu arttırdığını bildiğimiz bir oyuncu. Fakat şöyle bir şey var. Bunu Twitter'da görmüştüm. Kimin yazdığını hatırlamıyorum. Ama Power of Evil'ın bu 5. mevsim finali.
Ve hepsinde underdog takımlarda oluyor Power of Evil. Yani hiçbir zaman bu takım şampiyonluk adayıdır denmeyen takımlarda bu herif tepelere çıkıyor. Ve her playoff'ta işler ne zaman sıkışsa bu adamın performansı yukarı çıkıyor. Çok clutch bir oyuncu. Çok özel bir beceridir o. Ve hakkını sonuna kadar veriyor. Asıl bence nişancı pozisyonu çok acayip. Yani WildTurtle yıllardır bu ligde var. Her takımından da yani bu adam şampiyonluk materyali değil diyerek bir şekilde uzaklaştırılan bir oyuncu. Ama yani şu noktaya gelmesi ve hani yolda yenilen takımlar onu istemeyen takımlar normalde. TSM falan da yani onu istemeyen takımlardı ama yüzümü güldürüyor yani WildTurtle izlemek. Benim ki son maçta da çok çok iyi iş çıkardılar. Her yönüyle herkes çok iyi maç oynadı. Son maçta özellikle. Ve çok tuhaf bir comeback'in üstüne bu galibiyet almaları ve finale çıkmaları da yine finale çıktılar geçen mevsimden sonra. Valla takdire şayan çok tebrik edilesi bir takım. Diğerlerinden daha küçük bir bütçeyle oynuyorlar. Diğer baba rakiplerinden yani TL'den, TSM'den, Cloud9'dan falan. Diğerlerinden daha underrated oyuncuları var. Ama sonuna kadar getiriyorlar ve yine hakkını verdiler. Winner Bracket finalinin, Winner Bracket tarafının son turunun hakkını verdiler ve 3-2 ile finale çıkmayı başardılar. Şimdi haftaya bizi neler bekliyor? Bir tane maçımız olacak haftaya. Bir tanesi Team Liquid TSM serisi, bir tanesi FlyQuest ve Yene'nin serisi olacak. Şimdi valla Team Liquid bence ağır bir mağlubiyet aldı FlyQuest. Neden ağır diyorum? Team Liquid kötü oynadığı için yenilmedi. FlyQuest tarafı daha iyi oynadığı için yendi Team Liquid'i. Yani iki taraf da iyi oynadı ama FlyQuest daha iyi oynadı. Ha, Team Liquid %100'üyle değildi, daha iyi oynayabilirdi vesaire tabii ki söyleyebiliriz. Fakat bu seride kötü oynayıp da yenilmedi Team Liquid yani. Ve bu onlara motivasyon olarak düşürebilecek bir etmen. Onların bir şansı var, en azından arada bir hafta süre oluyor. 5 Eylül'de oynanacak. Tabii final 6 Eylül'de. 5 Eylül'de TSM serileri var. Kazanmak da bu arada çok önemli bu seriyi. Play'ine düşmüyorsunuz ama birinci olmanın çok daha büyük bir önemi var Kuzey Amerika takımları için. Çünkü ikinci olan takımları üçüncü torba takımı oluyor. Ama birinci olan takımları yine birinci torba takımı. Ve üçüncü torba takımı olduğunuzda başınıza gelebilecekleri şöyle söyleyeyim. Yani şöyle bir gruba düşme ihtimaliniz var şu anki koşullar altında. Kim mesela atıyorum G2 ikinci oldu Avrupa'da. Top Esports, G2 ve bunların yanına eklenecek takım da bu LCS takımlarından biri olabilir. İkinci seed'inden bahsediyorum bak LCS'in. Yani siz ligi ikinci bitirdim ne güzel iyi durumdayım falan olmuyor işte. Bu tarz takımların yanına düşme ihtimaliniz oluyor. Üçüncü torba takım olacağınız için. O yüzden ne yap edip buradan birinci çıkması gerekiyor. Worlds'de bir şey yapmak istiyorsa bu takımlardan herhangi bir tane.
Şimdi bu takımların içerisinde form olarak en iyi durumda olan FlyQuest, fakat motivasyon olarak da bence TSM çok iyi bir noktada şu anda. Çünkü kazanarak geliyorlar buraya. 3 maç üst üste kazandı TSM şu anda. 3 seri üst üste kazandılar. Ha, kolay olmadı, zor olan yerler vardı vesaire ama sonuçta kazanarak geliyor. Team Liquid tarafı bir kazandı bir kaybetti. TSM bir kaybetti, 3 kazandı. Evet, TSM daha çok seriye çıktı, loser bracket'tan geliyor falan ama şu anda tamamen her şey eşit Team Liquid'le. Ve ben şu anda yakaladıkları form durumunun Team Liquid'e karşı yetebileceğini düşünüyorum. Hatta sezon boyunca hiç TSM'e inanmamıştım ben. Cloud9 serisine kadar. Ama Cloud9'dan kaynaklıydı yine o da. Cloud9 durumu kötü olduğu için ben TSM'in Cloud9'ı yeneceğini tahmin etmiştim. Fakat ilk kez TSM'in bu sefer yenerek, yani kendileri yenerek Team Liquid'i yenebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi Team Liquid'in FlyQuest'e yenilmesi değil ama. TSM'in sonunda kendine bir formül bulmuş olması. TSM şu anda ne yaptığını bilerek oynuyor. Bütün mevsim boyunca ne yaptığını bilmeyen takım, Loser Bracket'ın ilk turunda ne yaptığını bilmeyen takım, Dignitas'ı yenerken bile, hatta Golden Guardians'ı yenerken de ne yaptığını bilmeyen takım şu anda ne yaptığını bilerek oynuyor. Bence Team Liquid'in kazanma ihtimali daha yüksek ama ben yine de TSM tahmini yapacağım. Yani benim kafamda kurduğum dengelerde bence 60'a 40 Team Liquid tarafı daha baskın. Ama ben TSM tahmini yapacağım. Çünkü orada bir tane Türk oyuncu var arkadaşlar ve Türkler gazla çalışıyorlar. Bunun farkındasınızdır. Türkiye'deki herkes bunu yaşıyordur. Adam gaza gelmiş durumda. İşin garip yanı bizim Türklerin olduğu her yerde, herhangi bir yerde bir Türk insanı olduğu zaman o takımı tamam gazla çalışıyor. Ha, bunu bu arada sadece Türkler özünde düşünmeyin. İnsanoğlunun hepsi için aslında motive olmuş ve odaklanmış insan yapabileceğinden daha fazlasını yapıyor. Tamam mı? Ve TSM gaza gelmiş durumda. TSM, şu anda TSM tahmin edeceğim ben bu maçı kazanması için. Tek sebebi TSM'in gaza gelmiş olması. Bence Team Liquid hala daha iyi bir takım. Hala da daha yüksek galibiyet şansları var. Ama bence TSM kazanacak. İşte analizinde böylesi. Hadi. Matematiksel olarak açıklayamadığımız analiz yaptım. Bunun da ötesine çıkamazsınız zaten. Bunun da ötesi yok. Ha, gelelim final serisine. FlyQuest TSM/TL serisine. LEC karnesinde bundan bahsetmiştim. Arada sadece bir gün olacağı için 24 saat bile geçmiyor üzerinden o finale kadar. Finaldeki takım inanılmaz avantajlı. Hiç zaman geçmediği için. Yani siz işte atıyorum TSM TL'i yendi. Siz yendiniz sıcağı sıcağına, daha gidip yatıyorsunuz, ertesi gün final serisi direkt olarak. Yani sizin Ve şey de yapamazsınız yani. Önünüzde bir hafta var. Hani biz Team Liquid'e hazırlanalım ama aynı zamanda FlyQuest'e de hazırlanalım yapamazsınız. Neden yapamazsınız bunu? Çünkü Team Liquid'i yeneceğinizin garantisi yok ki. Ve siz hazırlığınızın belli bir miktarını FlyQuest'e göre yaparsanız Team Liquid'i yenme ihtimalinizi düşürürsünüz. TSM cephesinden bahsediyorum. Aynı şey TL için de geçerli. Gidip de FlyQuest'e hazırlanırlarsa TSM'i yenememe ihtimalleri daha yüksek olur. O yüzden finaldeki takım inanılmaz avantajlı durumda. Ve bence FlyQuest çok büyük bir aksilik yaşamazsa şu anda şampiyonluğu aldı. FlyQuest'in çok büyük bir aksilik yaşaması nasıl olur biliyor musunuz? Şu Team Liquid TSM serisi var ya, buradan birinin 3-0 çıkması. Bu çok büyük bir motivasyon verebilir buradan çıkıyor. Bence 3-0 bitmeyecek bu arada o seri ama buradan bir tanesi diğerini ezerek gelirse hem FlyQuest'e mesaj vermeye hem de kendi motivasyonunu yükseltmiş bir şekilde gelir ve o zaman FlyQuest yenir. Ben onun dışında FlyQuest'in çok ciddi avantajlı ve favori olduğunu düşünüyorum. Karşısına hangi iki takım gelirse gelsin. Alt tarafta da TL'in favori olduğunu düşünüyorum ama bence TSM kazanacak. Her seri 3-2 bitiyor bu mevsim. O yüzden her şeyi 3-2 diyeceğim. 3-2 TSM diyorum, sonra da 3-2 FlyQuest diyorum. Hatta bir dakika, 3-2 FlyQuest demiyorum ya. 3-2 TSM diyorum, 3-1 FlyQuest diyorum. FlyQuest'in karşısında kim gelirse gelsin. Tahminleri de yaptım. Bu denli analizde yani insanların gazla çalışmasının analizini falan da bana ekstradan yaptırmayın ama bu böyledir. Yani sonuçta bu adamlar bir haftada gelip hiç olmadık bir şampiyonu atıyorum özel olarak Illaoi'yi efsane masterlamayacak bu adamlar. Kimse gidecek de ya da ne bileyim ormanda yepyeni bir keşifle rakibini afallatmayacaklar bir haftanın içerisinde. Veya aşırı bir takım oyunu yakalamayacaklar. Kim daha kafa olarak hazırsa, kim stratejik olarak hazırsa ve kim o gün mental kuvvetini daha yüksek tutarsa o kazanacak. Ben gaza aldığını ve TSM'in kazanacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Bakalım kazanacak mı TSM? Siz de tahminlerinizi, bu iki seri için tahminlerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.